İlgili biraz önemli ki insanlar yurtla ilgili ya da fuar hizmetleri çok iyi yapıyoruz. Bir Dünya Koleji ile İSEWORLD Eğitim Kültür Vakfı'nın bir akademik ortaklık anlaşması var. Bu size ne tür imkanlar sağlıyor? Yurt dışı ile ilgili lise döneminde ya da üniversitede ne tür hizmetler alabilirsiniz? Size nasıl fırsat kapıları açıyor? Kısa kısa bilgi veriyor olacağım. İSEWORLD bir eğitim vakfı, ticari bir kurum değil. Türkiye'de 1988'de kuruldu. Ben aşağı yukarı 16 senedir kurum bünyesinde görev yapıyorum. Bizim Türkiye olarak görevlerimiz, hizmetlerimiz İSEWORLD, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrenci değişim programlarını resmi olarak yapan yetkili 3 kurumdan biri. Bizim dışımızda bu konuda yetkili kurumlar AFS ve YFU. Üçümüz bu işi Milli Eğitim'in verdiği izinle ve belli bürokratik çerçeveyle yapıyoruz. Bunun dışında İSEWORLD, Amerikan Konsolosluğu'nun Study Abroad logosuna sahip tek kurumu, yani tek yetkili kurumu. Amerika ile ilgili Türkiye'de ve Amerika'da yapılan tüm lise hizmetleri ya da fuar hizmetleri yine İSEWORLD bünyesinde yapılıyor. Amerikan Konsolosluğu'nun verdiği yetkiyle. Tabii bu bize artı başka olanaklar da sağlıyor. Hayalini Uç projesi Milli Eğitim'in ödül verdiği projelerimizden biri. Pandemiden beri yapamıyoruz. Ama işte her şey yavaş yavaş yoluna girmeye başladı. Umarım önümüzdeki senelerde o projelerde tekrar devreye girecek. Sizler 18 yaş altı öğrenciler olduğunuz için İSEWORLD sadece öğrencileri alıp yurt dışına göndermekle ya da programlarla kontaklamakla kalmaz. Sizleri takip etmek de zorundayız 18 yaş altı olduğunuz için. Bunun için kurulmuş özel bir sistem var. Bu belki sizi çok ilgilendirmiyor ama anne babalar için tabii ki çok önemli, güvenliğinizle ilgili olduğu için. Basecamp adı verilen bir sistem vardır. Öğrencinin yurt dışında bulunduğu sürede ya da eğer Türkiye'den yurt dışındaki bir online programa dahilse o program boyunca yaptığı her şeyi Basecamp sistemi üzerinden okul öğretmenlerimiz, müdürlerimiz, velilerimiz ve siz eş zamanlı olarak takip edebiliyorsunuz. Yurt dışında ne tür programlara katılabilirim ya da Türkiye'de kalarak ne tür programlara katılabilirim dediğimizde aslında bu programlar söz konusu. Bir Dünya Koleji de size bu programları açıyor aslında. Birincisi Exchange Program, İkincisi çift diploma online Türkiye'de kalarak yapabileceğiniz, bunları birazdan biraz daha ayrıntılı size anlatacağım. Özel lise programları var. Aramızda belli hedefleri farklı ya da belli sporlarla ilgili üst düzey ilgilenen çocuklarımız varsa onlar için çok nokta atışı olabilir. 12. sınıf öğrencilerini ilgilendiren postgraduate, yani üniversitenin hazırlık yılını yurt dışında okuyabileceğiniz bir program var. Direkt üniversiteyle ilgili programlara ilerleyebilirsiniz. Ya da ben İngilizcemi daha da geliştirmek istiyorum, yurt dışındaki bir öğretmen eşliğiyle çalışmak istiyorum, oradan bir program almak istiyorum dediğinizde bu 6 programa da bu akademik ortaklık sayesinde kolayca ulaşabiliyorsunuz.
Öğrenciler bize başvuru yaptıklarında siz belki hangi programın sizin için daha uygun olduğunu bilemeyebilirsiniz. Bu çok normal. Biz sizi belli bir kariyer haritası, kariyer planı içine alıyoruz ve o planda sizin şu an sahip olduklarınız, gelecekte yapmak istedikleriniz, dolayısıyla o gelecekteki yapmak istediğiniz hedefe şu an nasıl ulaşırsınız? Aslında bununla ilgili eksikleri belirleyip yol haritanızı, kariyer planınızı ona göre çiziyoruz. Ve sonunda da istediğimiz hedefe aynı şekilde hep beraber ulaşmış oluyoruz. Bunlar bizim tüm dünyadaki öğrencilerimiz. İSEWorld'ün bir alumni ağı vardır. Şu an tüm dünyada öğrencilerimiz var. Bu neden önemli? Sizin programa dahil olduktan sonra üniversitede ya da staj dönemlerinde, çalışma dönemlerinde birbirlerinize ciddi anlamda destek sağlamanızı, birbirinizi farklı ülkelerde destekleyip belki iş ya da staj imkanı bulmanızı sağlıyor. O yüzden de çok güzel, düzgün işleyen bir topluluk. Programa kabul edilen tüm öğrenciler de o topluluğa dahil oluyor. Şimdi exchange programlardan başlayalım. Exchange program nedir? Çok basit bir şekilde Türkiye'de bir devlet lisesinde eğitim alıp, pardon, yurt dışında bir devlet lisesinde eğitim alıp bakanlığın seçtiği gönüllü ailelerin yanında konaklıyorsunuz. Bu aileler tabii ki belli adımlardan geçerek seçiliyorlar. Her isteyen öğrenci kabul edemez. Diyelim ki şu an 9. sınıftasınız. Kanada'da öğrenci değişim programına kabul edildiniz. 10. sınıfı Kanada'da okuyorsunuz. Türkiye'de almamız gerekli olan dersleri orada da karşılığını alıyoruz. Dönüp geldiğimizde herhangi bir denklik sınavına girmeden 11'de yine Bir Dünya Koleji'nde eğitime devam edebiliyoruz. En basit haliyle böyle anlatabilirim. Bunlar değişim programlarında öğrencilerimizin gittiği okullar.
Türkiye'de bu spor ya da sanatla ilgilendiğiniz bir faaliyet varsa onu devam ettirebileceğiniz bir okula sizi yönlendiriyoruz. Yoksa ilgi alanlarınıza göre yine belli eşleştirmeler yapabiliyoruz. Mutlaka her öğrencinin ders dışında bir sanat spor faaliyetiyle ilgilenmesini exchange programları istiyor. Çünkü daha kolay arkadaşlık kurmak, dili daha iyi geliştirmek, kültüre adapte olmak için bu şart. Nerelere gidebilirim değişim programıyla? Amerika, Kanada, İtalya, Fransa şu an değişim programıyla öğrenciler alıyor. Tabii her ülkenin öğrenci kabul kriterleri farklı. Biz sizinle birebir görüşmeleri yaptığımızda hangi programa gitmek, lisenin hangi yılında gitmek sizin için daha mantıklıysa ona göre yönlendiriyoruz. Dünyada 90 yıldır yapılıyor, 45 ülke arasında yapılıyor. Tabii ki kültürel öğrenme amaçlı yapılıyor ama İSEWORLD olayı biraz daha akademik boyuta taşımış durumda. O yüzden öğrencilerin üniversite hedeflerine hizmet edecek şekilde aslında değişim programlarını tamamen organize ediyoruz. Ona göre gideceğimiz ülkeyi ve yılı seçiyoruz. Programlara bir dönem ya da bir yıl gidebiliyorsunuz ya da 12+1 dediğimiz üniversite hazırlık yılında gidebiliyorsunuz. Dönüp geldiğimizde bir üst sınıftan Türkiye'de eğitime devam ediyoruz. Herhangi bir denklik sınavına girmiyoruz. Orada gönüllü bir ailenin yanında kalıyoruz. Her öğrencinin evinin hemen yarım saat, bir saat mesafesinde maksimum bir koordinatörü var. Orada onunla ilgilenmek için yani asla yalnız başımıza gitmiyoruz, yalnız değiliz. Ve onun dışında bir de homestay koordinatör var. Artı bahsettiğim Basecamp modülü tarafından da bizler de Türkiye'den sizi yine eş zamanlı olarak takip ediyoruz. Ona göre bir yılımızı sürekli zaten iletişim halinde kalarak geçiriyoruz. Özel lise programları bunlar daha çok yurtlarda konaklama sunan okullar. Yani ben bir sporda çok üst düzey bir şeyler yapmak istiyorum, İleri seviyede olmak istiyorum ya da bir sanat faaliyetiyle ilgili özel bir eğitim almak istiyorum. Ya da ben aile yanında kalmak istemem, bir yurtta kalmalıyım diyen öğrenciler bu programı tercih edebilirler. Bir yıl için de gidebiliyoruz. Üniversite hazırlık yılı için de gidebiliyoruz. Siz programa dediğim gibi başvuru yaptığınızda uygun olup olmadığımıza göre karar veriyoruz. Nereye gidebiliriz özel lise programlarıyla? Amerika'ya, Kanada'ya ve İngiltere'ye şu an bu programlarla gidebiliyoruz. İşin güzel tarafı, hani demiştim ya Amerikan Konsolosluğu'nun biz yetkili ofisiyiz diye. Bu özel liselere öğrencilerimizi çok ciddi %50, %70 burslarla gönderebiliyoruz. Böyle bir gücümüz var. Dolayısıyla herkes için de uygun olabilecek bir program haline geliyor. Globalist Amerika'da bizim birlikte çalıştığımız vakıftır. Onlar da bizim gibi bir eğitim vakfıdır. Amerika'daki tüm okullarla kontak halindeler ve sizler özel lise programına dahil olduğunuzda Globalism'de takibi altına girerek süreci yönetiyor oluyoruz. Öğrenciler özel lise programında tabii Belli bir sisteme göre ilerliyorlar. Exchange programda sadece bir application doldurup ilgili ülkeye gönderiyoruz. Özel lise programında üniversite hazırlanır gibi bir portfolyo hazırlayarak ilerliyoruz. Tabii onu sizin yapmanızı beklemiyoruz. Çok fazla detay var. Birlikte bunu yapıyoruz. Bizim admission koçlarımız özel liseye gidecek öğrencilerle birlikte oturup detaylı bir şekilde o portfolyoları hazırlıyorlar ve sonra okulları belirlenip en az 10 tane okula başvuru yaparak süreci ilerletiyoruz. Bir diğer program, hocam ben yurt dışına gitmek istemiyorum, Türkiye'de kalarak yapabileceğim bir program yok mu? Evet, o da var. Kanada çift diploma programı. Bu online bir program. 2 yıldır bununla ilgili bir altyapı çalışması yapıldı. Gelinen noktada Türkiye'deki derslerimizi biz Kanada'da çoğunu saydırabilir duruma geldik. Sadece 8 tane fark ders çıkıyor. Öğrenci 9. sınıfta da olsa, 11. sınıfta da olsa şu an bu programa dahil olabiliyor. Tabii 9'lar o 8 dersi 4 yıla bölerek alırken 11'ler 2 yıla bölerek alacak gibi bir mantık var. Öğrenci normal derslerini online Kanada ile eş zamanlı şekilde birebir öğretmenle çalışarak ya da offline şeklinde nasıl tercih ediyorsa alıyor. 8 dersin sene sonunda sınavlarına giriyoruz. Her sene 2-2 bölmek tabii ki daha mantıklı. O programı biz sizinle birlikte yapıyoruz zaten. En son 12'nin sonunda hem Türkiye'den hem de Kanada'dan diploma almış oluyoruz. Bunun en önemli özelliği bir online diploma değil. Oradaki bir devlet lisesinden, yani Ontario eyaletinden bir diplomaya sahip oluyoruz. Bu benim ne işime yarayacak? Türkiye'de 2-3 özel üniversite o diplomayı da kabul ediyor. Artı Avrupa'da, Kanada'da ya da Amerika'da üniversite okumayı hedefleyenlerimiz varsa, var mı? Evet. O zaman sizin bu programa dahil olmanızı eğer yurt dışına gitmeyi düşünmüyorsanız öneririm. Çünkü Avrupa'da çoğu üniversite Kanada diplomasıyla Türkiye'de bizden hazırlık, freshman, postgraduate vesaire isterken Kanada diplomasıyla bunların hiçbirini istemiyor. Bir. İkincisi İngilizce hazırlıktan bizi muaf tutuyor. Bu bize bir yıl ve artı tabii ki rakam olarak, maddi olarak yansıyor. Üç, normalde Türkiye diplomasıyla kabul edilmediğimiz bölümleri Kanada diploması sayesinde ne yazık ki kabul edilebiliyoruz. İşin gerçeği bu. Dolayısıyla yurt dışında üniversite okumayı hedefliyorum diyen öğrenciler gitmeyi planlamıyorlarsa bile bu programa mutlaka dahil olmalarını öneriyorum. Hocam ben şu an bunlarla ilgili çok bir şey yapmak istemiyorum ama İngilizceyi bir önce toparlamak istiyorum. Türkiye'de kalırken bir yabancı hocayla beraber çalışmak istiyorum diyorsanız, çünkü en hızlı öğrenmenin yolu bu. Yine online şekilde birebir hocalarla İngilizce dil eğitimi alabiliyoruz. Bunu biraz sizin ihtiyacınıza göre belirliyoruz tabii süreyi. Bir dönem için de kayıt olabilirsiniz. Bir yıl için de kayıt olabilirsiniz. Çok ilerlemek istediniz, devam etmek istiyorsunuz. En üst noktaya kadar, C1 seviyesine kadar çıkabilirsiniz.
Peki nasıl başvuracağız bu programlara, ne yapmamız gerekiyor? Birinci adımda dediğim gibi aşağı yukarı 6 tane program var. Bu programlardan hangisi sizin için daha uygun, bunu belirlemek gerekiyor. Bunun için ne yapmak lazım? Önce dil seviyemizi belirlemek gerekiyor. Yani İngilizceye ne kadar hakimiz, hangi seviyedeyiz? Çünkü her programın öğrenciden beklediği dil seviyesi farklı. Siz direkt o programa dahil olabilecek misiniz? Yoksa ben sizi önce bir İngilizce hazırlık programına mı almalıyım? Yurt dışına gidecekseniz normal derslerin yanında ESL destekli bir programa mı dahil etmeliyim? Bunu bilmem gerekiyor. O yüzden ilk adım seçme sınavı. Tabii ki okulumuzda özel bir sınav açtık biz. Online şekilde bu cumartesi sınavımız olacak. Okulumuz tarafından sizinle paylaşılacak. Oraya girip kayıt oluyorsunuz. Cumartesi günü saat 10'da herkes bilgisayarın başına geçiyor. Online şekilde sınavı bir saat yapabiliyorsunuz. Sınavın nasıl olduğunu öğrenmek isteyen var mı? Tamam. Sınav test usulü arkadaşlar. İlk bölüm listening, dinleyerek soruları cevaplıyoruz. İkinci bölüm reading, okuyarak cevaplıyoruz. Speaking kısmı yok. Bir saat sürüyor. 50 soru var. 300 üzerinden puanlanıyor. 7. sınıf ve üzeri bu sınava girebilir. 5'ler de girebilir ama programlara başvuru yapamazsınız. Kendinizi denemek için girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Ama 7 ve üstü bu sınava girip direkt istediği programla ilgili başvurusunu tamamlayabilir. Sınavlar aşağı yukarı bir 3-4 gün içinde belli olacak. Biz okul yönetimimizle paylaşacağız sonuçlarınızı. Sonra mesela işte dedim ya, kendinizi denemek için de girebilirsiniz. Çünkü uluslararası bir sertifika veriyor, 2 yıl geçerliği olan. Mesela bazen şey diyor arkadaşlarımız, sınavdan kaç alırım emin olamıyorum. Kendimi denemek için girebilir miyim? Evet, girebilirsiniz. Diyelim ki beğenmediğiniz bir puan çıktı. Yıl içinde bizim hakkımız var. TOEFL merkez yapıyor bu sınavı. 2 kere daha ücretsiz sınav hakkımız var. Yani isterseniz sizi yıl içinde 2 kere daha ben ücretsiz bu sınava sokabiliyorum. O yüzden mesela hazırlanayım, gireyim demeyin. Bu sınava girin. Önce bir sınavın nasıl olduğunu görün. Sonra ben bir daha girmek istiyorum hocam, anladım, eksiklerimi giderdim dediğinizde ben zaten ücretsiz o sınava girmenizi sağlayayım. Sınav sonuçları çıktığı zaman, yani bir sonraki hafta okul yönetimimizle sonuçları paylaşıyoruz. Ben programlara başvuru yapmak istiyorum diyen öğrencilerimizle velileriyle birebir görüşüyoruz. Bunu Zoom üzerinden genelde yapıyoruz. Online, herkese daha çok uyuyor. Ve orada bir o bahsettiğim kariyer haritasını çiziyoruz. Şu an ne yapıyoruz? Ders dışında ilgilendiğimiz faaliyetler ne? Üniversiteyle ilgili ne hedefliyoruz? Dolayısıyla hangi programa gitmeliyiz? Hangi yıl gitmeliyiz? Ne kadar süreyle gitmeliyiz gibi bu sorunun cevabını hep birlikte vererek bir yol haritası oluşturuyoruz.
Sonra okulumuzdan onay alıyoruz. Okulumuzun onayladığı öğrenciler programa kabul edilebiliyor çünkü. Ardından resmi işlemler başlıyor. Form işlemlerimiz, yurt dışına gideceksek vize işlemlerimiz, oryantasyon programlarımız, birebir sizi yüz yüze eğitimlere alıyoruz 3 gün. Genelde Antalya'da yapılıyor bu. Online programa dahil olacaksak oryantasyona katılmıyoruz. Direkt programa dahil olabiliyoruz. Verilen ön minik oryantasyonla birlikte. Ve gidişler Türkiye'deki eğitim dönemleri, Türkiye'deki eğitim dönemiyle paralel şekilde ilerliyor. Teşekkür ederim.